Selam arkadaşlar, bugün sizlere P K X'de gelecek olan anime güncellemesi hakkında spoiler vereceğim. Ben bu spoilerları kreatörlerden Ponçik Play ve Venüs'ten aldım arkadaşlar. Bu güncelleme yılbaşı güncellemesinden önce gelecek olan son güncelleme. Yani bu güncelleme geldiğinde yılbaşı güncellemesinin ne zaman geleceğini sizlere kesin bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi spoilerlara geçiyorum. Evren bu şekilde olacak. Evrende değişiklikler olacak. Kenardaki portalı fark etmişsinizdir. Bu portal yeni gelecek ve içine girdiğimizde bizler için oynayabileceğimiz yeni mini oyunlar gelecek. Rahat paket adı altında geçecek yeni bir paket gelecek. Bu benim kendi tahminim ama ben bu paketin sürpriz kutulardan çıkacağı ve sürpriz kutuların elmasla satılacağını düşünüyorum. Tabi ayrı ayrı mobilya olarak da satılabilir ama bu benim kendi düşüncem. Bu paket ise benim en çok beğendiğim paket. Bu pakette anime kıyafetleri ve bu anime kıyafetleriyle uyuşan bir pet bile var. Son olarak ise Gossip Girl'ın bilim adamının laboratuvarında çektiği bu görüntü var ama ne olduğu anlaşılmıyor. Sizce bu ne? Bence bu bir zırh ama emin değilim. Siz de yorumlara yazarsanız. Güncellemenin perşembe günü geleceği düşünülüyor ama daha geç ya da daha erken de gelebilir. Kesin bir bilgim yok. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.